Arkadaşlar selamlar, bugünkü videoya hepiniz hoş geldiniz tekrar. Bugün sizlerle beraber böyle daha farklı bir videoyla karşınızdayım. Her videoda da bunu diyorum zaten, ne kadar gerçekçi olduğunu siz
Hoca derin saçmalıyor. Hoca yakıştı.
bildiğiniz üzere Steam'e zam geldi. Son zamanlarda zaten hep geliyordu. Ama bu ekstra bir zam hocam. Yani çok da şey demeyeyim, şimdi başımıza bir şey gelmedi.
Hocam insanlar korkuyor, yapma. Ertem bu müzik ne kardeş?
İşte zam falan gelince ben de dedim ki biraz çakma oyunlara bir bakalım hocam. Sonuçta ihtiyacımız olabilir artık. Çocukken oynardık mesela, anladın mı? Şey olarak falan.
Falan filan dersin çaycı.
Bu arada tam şu anda bak, videoyu tam şu an böldüm.
Oo Rasim'cim sen de mi hamur?
Ha, sponsorluk falan beklediniz de beyler, ne sponsor bizde ne arar o. Beğeniler çok düştü beyler, bir beğenilere bir yani.
Lan şimdi
Umarım virüs kapmaz bilgisayar. Şu an tek istediğim şey bu, virüs kapmasak yeter. Web tabanlı oyun oynayacağız, oynayamıyoruz. Her türlü virüs şey, çocuklar falan var, korktular şey.
ben burada ürktüm. Bir de buradan tavana bakıyorum, tavandan da su akıyor.
Oo, GTA 5 mi lan bu? Oha, 200 binlik haritalar var lan. 5000 için videoyu izle. Ne var, ben niye bu kadar kararsız kaldım?
Ben oruç muydum ya? Lan daha dün oruçtuk lan. Ne ara?
Şunu seç. Harita da GTA 5, çakma GTA 5. 20. Aa, oynadıkça artıyormuş demek. GTA 5 playlist'e hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi inanılmaz gidiyoruz. Şuna basmayacağız. Şu basma, bas. Play. Ben oynayamıyorum ki. Lan ne oluyor? Bölüm geçiyoruz da. Podcast yapasım geldi biliyor musun? Zınk. Ölmesem reklam çıkıyor. Ölüyorum yine reklam çıkıyor. Bir tane şimdi
Ben de bir tane koydum bana.
artmış şekilde bu. Kendi sesimi duymuyorum. Ben az önce 40 saniye boyunca bu oyun yüklenmesini bekledim ve bunun için mi bekledim yani? Bu muydu? Serdar Dursun penaltısı geliyor. Oyna seviyeler daha fazla oyun. Adam bu birkaç tane. Oo, Türkçe de var. Abi bayağı bildiğimiz Minecraft la bu. Lan burada zaten kimse düşmez yani. Bu nasıl bir... Burada yanıyor. Bir ses geldi ama umarım.
Ayıp oluyor hocam.
Yalnız oyun inanılmaz gerçekten grafik açısından. Geçsem mi? Grafik açısından gerçekten inanılmaz bir oyun olmuş.
Bayağı zorlu bir deplasman.
Mouse dönmüyor mouse.
Bu Samsun maçı da öyle maç oldu.
Burası zormuş, burası zor. Gerçek Minecraft'ta bu yok ya, böyle bir şey yok. Adamlar çakmasını... Oh, satın al diyor lan. 7000 falan diyor. Oğlum bunlar ne kadar pahalı. 21.000. Enes Batur arabası bile. Aman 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 indir. Aman hocam aman. Pro bulmacalar GTA oyun. Ne iş? Bu ne lan bu? Şunu seç. Abi şaka mı yapıyor? Bu bisiklet yalnız böyle kullanılmıyor benim bil. Oğlum boynum kırılacak bu. Oyunda ölmek de varmış galiba. Online game gerçekten var mı acaba? Dur bakayım. Play. Harbi arada. Ya yürü git lan, bu nasıl online?
Hocayı bu akşam bir meczup olarak
Ha, ne oldu öyle, beynin dur işte. Ha geldi yedi, dümenden de yedi. Oğlum yalnız sıkıntıya düştük beyler, bir dakika.
Ertem.
Şunu şöyle yapacağım, bu bunu yerse ben de onu yerim. Hadi gel. Hadi ye. Tamam böyle ye. You are the... Tamam.
Trump'ın da
Bir tane taş kazma, bir tane elmas lan zaten 3 tane taş şey çıkar, bir iki tane çubuk çıkar. Bir tane şey yap.
Pampersi falan filan deme yani.
Aa ciddi ciddi kırıyoruz lan, uzun sürer oğlum bu. Yarım saat sürer lan bunları yapması. Zümrütü almak zorundayım şu anda, videoyu bitirmemek için bu zümrütü almak istiyorum. Siz de tam şu anda gidip videodan like atarak inanılmaz bana çok fazla para kazandırabilirsiniz.
Ya bu da mı online kardeş? <laughs> Bunlar kim lan? Çekilin lan. Tamam, burayı kendi yapıyor zaten. Ben şu an hiçbir şey yapmıyorum, kendi yapıyor. Aha! Ay! Şöyle geç bakayım. Başla. Al geç.